Abla sence ne durumda ekonomi, geçim?
Efendim?
Ekonomi ne durumda, geçim ne durumda?
Yani çok iyi de değil, çok kötü de değil.
Neden iyi değil abla?
Neden iyi de? Biz iyi değiliz. Geçim iyi de, şartlar iyi de biz iyi değiliz.
Senin ne kötülüğün var abla?
Bir kahveye 200 lira verip içersek geçinemeyiz.
Ne kötülük yapıyorsa insanlar?
Her gün 50 lira kumbara yatarsak yaşlandığımız zaman da ha.
Neden en çok, en yüksek paramız 200 lirayla bir kahve içebiliyoruz?
Niye içiyoruz kahve? Şart mı o kadar içmeye?
Yok, o kahve neden 200 TL onu soruyoruz biz abla.
Neden? Neden?
Neden pahalı onu soruyoruz.
Biz içmesek düşecek. İçiyoruz diye. O da ha.
İçmediğin zaman düşer mi?
Tabii. Ne olacak?
İçme bakayım düşecek mi abla?
Ha? Ben içmem.
Sen ne zaman içtin en son kahve abla?
Ha, içmem. 2 sene önce evimde içerim.
Bak gördün mü? 2 sene önce de içmemiş. Hiç içmemişsin dışarıda.
Ha. Ha, içmem, niye içeyim? Paramın delisi.
Parası olmayan içmiyor.
Hayır, niye içeyim? Deli miyim yani? Param ben yiyemiyorum, adama mı vereceğim ye? O adam orada keyfine oturur. Bacak bacak üstü. Yazlık belki şu anda Bodrum'dadır. Senin benim sırtımdan para kazanıyor.
Neden abla peki Avrupa'nın emeklisi gelip burada en lüks otelde tatil yapıyor.
Bakın, bakın. Ha, ha. Ne?
Orada bütün meyve suyunu içiyor.
Nerede geliyor? Nerede geliyor? Avrupalı nerede geliyor Avrupalı?
Gelmiyor mu abla?
Gelmiyor.
Yemin et.
Nerede? Yemin ediyorum gelemiyor.
Dur abla çarpılacak.
Gelemiyor. Niye?
Abla geliyor gelmez. Oğlum biz geliyoruz devamlı Antalya'ya gitmedin mi abla hiç?
Ha. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Ruslarla, İngiltere'yle, Ruslarla bizi mukayese mi ediyorsun?
Alanya'ya gitmedin mi? Almanlar geliyor abla, Almanlar geliyor.
Alman gelir.
Rus'ta savaş var, Ruslar bile geliyor.
Gelir.
Niye ondan parası değerli savaş olduğu halde?
Bakın, bakın beyefendi. Sabah 6 dedim onlar sokaktadır. İşe gider. Akşam saat 7'de gelir. Kazanıyor. 18 yaşından sonra çalışıyor. Bizim buraya şu gençlere bakın. Hepsi elinde iPhone, elinde sigara.
Abla şu an genç yok. Gençlerin hepsi Avrupa'ya gitti. Genç bulamıyoruz biz.
Gitti ne yapıyor? Burada hemşire geliyor, kapıdan bakıyor, geçiyor. Ama orada hemşire hastanın altını temizliyor.
Nasıl burada hastanın altını temizlemiyorlar mı?
Ya temizlemiyorlar. Hasta bakıcı temizliyor.
Yapmıyorlar.
Hemşire temizlemiyor.
Niye hemşire temizlemiyor?
Orada ama burnu hemşireye memuru onun için temizlemiyor. Avrupa, Avrupa ne Avrupa'sı? Bizde niye Avrupa mı var?
Sen hangi ülkeden geldin abla?
Niye küçülüyor? Ne? Ben doğma büyüme Bakırköylüyüm. Şurada Acıbadem'in yanında evim var.
Ben seni hiç niye görmedim 6 yıldır ben Bakırköy'deyim.
Ha? Ben niye bak ne işim olursa çıkarım, işim olmasa niye?
Öbür türlü çıkmam, dışarıda çıkmam diyorsun.
Çıkarım yani niye sokakta ne işim var?
Abla Emine
Kardeşim minibüse binip buraya gelmek için günde 100 lira niye veriyor? Bu gençler nereden alıyor? Niye veriyorlar?
hiç dışarıda çıkmasın diyorsun.
Ha? Çıksın yani, niye çıksın? Çalışsın ya.
Çıkmasın dışarı. Su da içmesin, kahve de içmesin.
Çalışsın. Bak sen de çalışıyorsun. Ya çalışıyorsun şimdi, sen de çalışıyorsun.
Abla çalışıyorum da o aldığım parayla kaç kilo et alırım onu hesaplıyorum ben.
Ha? Ya ne et alacaksın?
Onu sorguluyorum ben.
Ya Avrupalı her gün.
Ya da neden bir kahve içmiyorum diye sorguluyorum.
Bak ben Moskova'da 6 ay kaldım.
Her yere, dünyanın bütün ülkelerine kıyma gidiyor. 250 gram kıyma alıyor. Türkiye'de 250 gram kim kıyma alıyor? 2 kilo ver, 3 kilo ver, 5 kilo ver.
Sen kaç kilo kıyma aldın en son?
Ha?
En son kaç kilo kıyma aldın?
Efendim? Ben 250 gram yediğim kadar alırım.
Sen de 250 gramlık alıyorsun.
Tamam, yeter bana.
Hani 2 kilo alıyor diyordun ya.
Ha?
Bak.
Alıyor herkes ki alıyor, alan alıyor.
Kim alıyor abla?
Bak köşe
Abi 2 kilo kıyma alabiliyor mu? Her gün.
Ben sana tek şey söyleyeyim mi? Hanımefendinin zirkonyum diş yaptıracak parası olduğuna göre 5 kilo da alır.
5 kilo da alıyor değil mi abi?
Abla. Zirkonyum diş yaptırmış.
Çok iyi diyor abi, ekonomi sıkıntı yok diyor.
İşte diyorum 5 kilo diş yaptı. Zirkonyum dişler yapmış. Onlar bedava değil.
18 yaşından beri çalışıyorum. 73 yaşındayım, hala çalışıyorum.
Ben de 70 yaşındayım.
Ha?
42 senelik doktorum bana verdiği asgari, bana verdiği emekli maaşı 19.300 lira.
Ne 19 ben her televizyonda çıkıyor.
19.300 lira. Televizyonda çıkana bakma, sen o dişleri bedava yaptırmadın. Bakın, bakın, bakın.
19 hangi emekli oluyor beyefendi?
Ben 43 senelik doktorum.
19 bin hangi emekli oluyor?
Efendim ben 9400 günle Bağkur emeklisiyim.
Hangi emekli? Ha, Bakur nasıl doktorsunuz?
9400.
Nasıl Bakur'dan emekli?
Niye özel yerim vardı ya, nasıl doktorsun? Bana mı öğreteceksin? Sana mı öğreteceğim bunu?
Bakur sosyal sigortalar yok, sosyal sigortalardan niye olmuyorsunuz?
Sana mı öğreteceğim? Hanımefendi seni devlet almazsa olmazsın ki.
Niye ben de memurudum. Ben de bak ha
İşte sen memurdun. Sen memurdun. Ben memur değildim.
tamam.
Bakın hanımefendi.
Doktor nasıl memur olmadı?
Bakın hanımefendi.
Aklım ermedi ya.
Bakın hanımefendi. İşte aklınızın almadığı yere o zaman oy veriyor. Zaten esas mesele nerede biliyor musun? Japonya'da lise mezunu olmayan oy kullanamıyor.
Bu zihniyet sizde varken 22 bin lira alacağım. Birisi bir şey yaptığı zaman ne mi alıyorsun? Ne mi? Ben sadakaya mı kalmışım? Sadakaya mı kalmışım ben? Devletin bir kuruşu bana haram olsun. Ben devlet aldıysam haram olsun. Yoksa sana haram olsun. Terbiyesiz. Bilmeden konuşma. Lütfen. Ne malanı? Ne arıyorsun sokakta? Kılığına kıyafetine bak ya. Sanki 15 yaşında kızmış. Evet. He, evet. He. Gibi kapanacak mı? Kapanma. Kapan. Ben halimden şikayetçi değilim. Ben halimden şikayetçi değilim. Sen şikayetçisin. Giymişsin, geçmiş saçının boyası, elinde iPhone, saçı boyalı, dudak boyalı, acız, acız, aç olursun tabii, aç olursun.
Ekonomi. Teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
Ben İsveç'ten geliyorum. İsveç'te emeklinin aldığı 1200 euro. 1000 eurosu kiraya gidiyor. 200 euroyla kimse geçinemiyor orada. Hani anlatıyorlar ya işte Avrupa'dan geliyorum bu kadar euro bozduruyorum bilmem ne. Hepsi yalan. Ben bir kilo kıymayı 13 euroya alıyorum oraya. Emekli olduğum zaman
Peki kira ödemediğin zaman kiranı veriyor mu devlet?
bak şunu da söyleyeyim. Türkiye'de gerçekten pahalılık var. Pahalılık var ama öyle sizin anlattığınız kadar. Ben her sene 2.3. Hayır hayır, tatile alakası yok. Ben her sene 2.3 şey faiz <laughs> Ben her sene 2.3 şey alıyorum maaş artışı. Bizde de fiyatlar %2 şey %200 %300 arttı.
Abi Türkiye'ye geri döneceğim mi temelli?
Niyetim var. Niyetim var.
İnşallah, inşallah dönerim abi.
Ama pahalılığı inkar etmemek lazım. Gerçekten Türkiye'de pahalılık var. Ben o kadar söyleyeyim sana.
Ama yani bu savaşta böyle bir şeyde biz hala uçak ben
Üstümüz savaş, yanımız savaş. 11 tane il yok olmuş. Yine ayaktayız elhamdülillah. Biz şükrü unuttuk. Bu ülke bitti abi.
ha evet evet.
Biz nasıl yaşıyorsak da öyle yemek yiyoruz.
Ya kardeşim şu bayanlara bakın.
Kimse kusura bakmasın.
Bir şeye kozmetiğe giriyor adam 2-3 milyon verip saçımı boyatmasam ne olacak ya, evde kendi boya. Analarımız saçını mı boyattı?
Şükür yok. Şükür bitti abi.
Hayır, erkekler kadın olmuş, kadınlar erkek olmuş. Devlet bir hak vermiş. Ne hakkı vermiş ya? Oturun evinize. Ne arıyor bu kadınlar sokakta? Anlamıyorum. Ne arıyorlar? Ne arıyorlar?
Dışarı çıkmasınlar diyorsun abla.
Ha? Hayır, çıksın, senin anan çıkmıyor mu kardeşim?
Hiç çıkmasınlar dışarı.
Abla
Evet.
Çıkmıyor abla.
turşusunu mu kursunlar?
Ya.
Çıkmıyor abla.
Neyini turşusunu kuracak?
Turşusunu mu kursunlar he?
Ne turşusunu kuracak?
Senin çavuş.
Sen hayır, analarımız eskiden tarlada kapısının önüne pancarını ekiyordu.
İman zayıfladı, iman zayıfladı abla. Abla.
Her şeyini ekiyordu. Neymiş he? Sen yenicisin. Sen şortunu giy gel.
Saygılı be, saygılı abi, saygılı abla.
Ha?
Saygılı bir şekilde derdimizi anlatalım.
Allah bilir evde karıya sözü geçmiyor ha.
Serkan abi.
Evde karıya sözü geçmiyor ha.
Sen haklısın.
Ha?
Ben tır şoförüyüm. Dünyayı geziyorum.
Ha?
Sen haklısın.
Ha babana rahmet.
Tır şoförüyüm.
Ha?
Dünyayı geziyorum.
Almanya'da, Avrupa'da, İngiltere'de, Fransa'da, İspanya'da böyle giyen yoktur. Bu kıyafeti giyen yoktur.
İspanya'ya gittiniz mi siz?
Ha?
Vay ne kadar şanslısınız. Burada insanlar ay sonunu getiremiyor hanımefendi.
Orada getirir misin sen? Getirir misin orada sen ay sonunu?
Ben orada dediğiniz oraya hiç gitmedim ben.
Gitmedin o zaman konuşma.
Burada yaşıyorsam burada ay sonunu getirebilmem lazım.
Hanımefendi gider orada ben 3 milyon restoranda yemek yersem beni görmez. Ama evinde al yarım kilo kıyma yemeğini yap, kocanı bekle.
Sadece yiyip içip oturmak mı yaşamak? O insanca yaşamak o mu?
Ayrılıyorsunuz, her gün boşanıyorsunuz. Esra Erol'un programında çocuğunu evde koyup kocaya kaçan karılar.
İnsanca yaşamak o mu? İnsanca yaşamak. Kimsenin dışarıda yemek yemeye hakkı yok mu? Sana ayıp ya.
Kurban olsun. Dolarları getir böyle konuşuyorsun.
Ha? Ha?
Kurban oldumlara.
Ne doları?
Yiyip oturalım mı istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz ya?
Ne doları?
Belli olur, belli olur.
Ha?
Ay.
Şükretmeyi bilmiyorsunuz. Şükretme.
Sen Tayyip'e şükrediyorsun, Tayyip'e şükrediyorsun.
Bak, ben Talip'e şükür. Kim Talip?
Yok Tayyip Erdoğan'a şükrediyorsun.
Tanımıyorum ben. Talip kimdir?
Tayyip bir lider varsa Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Talip'e şükretmiyorum. Talip etmiyorum. Ben Atatürkçüyüm, öğretmenim, Atatürkçüyüm.
Tayyip Erdoğan değildir.
Atatürk demiyor ki karılarınıza şortunuzu giydirin.
Öğretmen misin abla?
Ne bu kılık kıyafetler? Utanıyorum. Kadınlığımdan utanıyorum. Kadınlığımdan utanıyorum.
Abla.
Yanında kocası şort giymiş, adam buradan giymiş, kadın buradan giymiş. Ayıp ya, ayıp, utanın ya. Karışamaz. İşte senin zihniyetin.
Sana ne?
Karışamazsın.
Sana ne?
Yürü.
Kimin ne giydiğinden sana ne hanımefendi?
Sen
Ben karışamazsın bu bayanlara, tamam mı?
Seni atarlar ateş olarak yakında.
Sen kimin ne giy?
Bir kadını övdüğün zaman hoşlarınıza gidiyor.
Hanımefendi bana bak bana. Hanımefendi bana bak.
Başkanı seni ateşe yapar ya.
Bana bak bana.
Ha?
Sen bana benimle
Olmaz.
Yerdeki madenciyi
muhatap.
Benim
Beyefendi bir dakika.
tekmeleyen polisi Almanya ticari ateşe yaptı.
ihtiyacım yok. Hayır. Ha?
Seni de bir yerlere ateşe pateşe yapar.
Almanya'da polis, Amerika'da görüyorum televizyonda yere yatırıyor.
Hadi hadi ateşe pateşe
Abla sen
He, yere
olursun ya.
buradakileri göremiyorsun da oradakileri mi görüyorsun?
yatırıyor.
Ha? Sen burayı göremiyorsun, orayı mı görüyorsun? Sana ne? Bak kimin nesi giyindiğinden sana ne? Ya siz bir Allah'la kul arasına girmekten vazgeçin.
Var var giyiniyorsun.
Tamam mı? Allah'la kul arasına girmekten vazgeçin.
Var giyiniyor. Ben var bunu giymişim. Olmasa ne giyeceğim?
O senin problemin.
Ha? Ne istiyorsun?
Tamam mı?
Ne istiyorsun?
Kimseninkine karışma. Ya sen niye karışıyorsun herkesin nasıl giyindiğine, nasıl ettiğine?
Ne istiyorsun o zaman?
Biraz önce ettiğin laflar ne?
Abla diyor ki bak senin girişe karışmıyoruz.
Karışıyorum.
Sen niye karışıyorsun diyor.
Ya sen niye karışıyorsun kardeşim kadınlar nasıl giyinir?
Hayır yok diyor. Yok diyor.
Kocasıymış mocası sana ne?
Yok diyor. Yok diyor.
Yoksa yoktu. Nereden biliyorsun cebindekinin ne olduğunu?
Ne arıyor bak köyde?
Ne demek ne arıyor?
Minibüse binmek 100 bin.
Oldu canım, dört duvar arasında kalalım. Kapatın bizi bir yerlere, oradan çıkmayalım.
Analarımız dört duvar arasında şerefinle namusunla yaşadı.
Allah Allah, şimdikiler namussuz mu?
Hiç
Ya sana kimse sana namusuyla ilgili hesap veremez.
hayır estağfurullah.
Sen kimsin ki sana millete namussuz diyorsun ya?
Abla namussuz dedin ya.
Dedin ya şimdi. Sen kimsin ki namussuz diyorsun istediği gibi giyinene?
Bilen biliyor.
Eşin yaşıyor mu senin eşin?
Neyi bir? Sana ne? Sana ne ya? Sana ne?
Eşin yaşıyor mu? Yok, ne iş yapıyor?
Ya bırakın bunları konuşturup durmayın ya.
Allah. Teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
Ben eşimin ayağının altına kurban olayım ben.
Abi lütfen. Abla teşekkür ederim.
Eşimin ayağının altına kurban olayım. Ha, var.
Sana yaşıyorsun yani.
Şükür. Ben iyiyim, kocam da iyidir. Hayır ben yok, ben iyiyim, kocam da iyidir. Ben kötü olsam kocam da kötü olur.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol. Gerçek gündeminde ne var?
Bilmiyorum şimdi desem yalan olur.
Ekonomi ne durumda?
Ekonomi bence.
Ne durumda ekonomi, geçim ne durumda?
Bazı insanlarda iyi, bazılarda da kötü.
Emekliyle asgari ücretliye göre nasıl?
Berbat. Öyle görüyorum.
Gençlerimize nasıl bir Türkiye bırakacağız bu şartlar altında?
Zor iş. Gerçekten zor.
Zor olmasının sorumlusu kim abi peki? Kim zor yaptı?
Yukarıdakiler. Başı.
Oy verdi mi hiç yukarıdakilere?
Vermem. Asla da vermem.
Erken seçim şart mı abi? Sandık gelmeli mi?
Gelse de ne yazar ki? Zaten batmışız.
Değişmez mi abi hiçbir şey?
Değişmez. Değişmez.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Fiyatlar ne durumda?
Ne diyeyim?
Nasıl abla, ay sonu nasıl getiriyorsun? Emekli misin?
Çok zor.
Neden zor abla? Zor yap.
Paramıza göre varsa yiyoruz, yoksa maalesef her şeyi alamıyoruz onu.
O paranın değeri var mı?
Yok maalesef. Paramız çok pul olmuş, çok düşük yani paramız düştü.
Pul eden kim abla o paranın değerini?
Biliyorsunuz başımızda kim var?
Oy verdin mi hiç başımızdakine?
Hükümetimiz.
Bu hükümete oy verdin mi hiç?
Bilmiyorum.
Erken seçim şart mı? Değişim şart mı?
Değişir her şey inşallah.
Değişir değil mi diyorsun?
Değişir değişir.
Teşekkür ederim abla.
Hayır.
Ekonomiyi soracağım abla. Ne durumda geçim?
Yani nasıl diyeyim? Olacağım bir saniye oğlum. Vallahi herkes görüyor. Ekonomi ne diyebilirim ki? Kişiye göre değişir diyeyim. Parası olan için güzel, parası olmayan için güzel değil.
Asgari ücretli emekliye göre nasıl? Asgari ücretli emekliye göre nasıl?
Yani biz hem emekliyiz hem asgari ücretliyiz. Tabii ki zor. Hayat çok pahalı. Herkes işi şeye döktüğü için.
Yılmaz Tunç'un bir açıklaması var. Adaletin olmadığı yerde huzur olmaz diyor. Kaos olur diyor.
Adalet var Türkiye'de. Adalet olmadığını kim söylüyor?
Sence var mı abla?
Bence var.
Var mı?
Adalet de var, huzur da var. Kişiye göre diyorum ya değişir. Yani hayat pahalı mı? Çok pahalı.
Ekonomi de var. Düşük enflasyon da var diyorsun.
Bunun önüne geçmek lazım ama geçilmiyor işte. Geçemiyor. Kimse geçemiyor.
Kimin geçmesi lazım abla?
Tabii ki hani Cumhurbaşkanımızın ama onun da o da herkesin başına bir tane asker dikemez.
Niye Niye Almanya şimdi herkesin başına bir asker mi dikiyor?
Yani ya şöyle söyleyeyim. Şimdi markete gidiyorsun, aynı ürünü yandaki marketten farklı alıyorum, öbür marketten farklı alıyorum.
Tarım kooperatife gittin mi hiç?
Yani bu gittim.
Orada nasıl alıyorsun? Pahalı mı?
Ya aynı yani değişmiyor yani.
E tamam, bu hükümet açtı.
Hepsi pahalı. Pahalı yani.
Bu hükümet açtı tarım kooperatifi.
Yani ya açtı da ne diyeyim şimdi yani ne diyebilirim ki?
Nasıl ne diyeceksin abla ya?
Hayat geçimi zor yani ben gizli.
Kim zor yaptı abla? Sorumlusu kim?
Ya sorumlusunu şimdi ben burada nasıl size açıklayabilirim ki? O bana düşecek bir konu değil yani.
Erken seçim şart mı?
Gelecek olan kişi bir şey yapabilecek mi?
Yapamaz.
Yapamaz. O yüzden şart değil.
Yapamaz.
Erken seçim demek yine bizim zararımıza demek.
Ne yapmasını bekliyorsun abla? Ne yapmasını bekliyorsun?
Düzelmesi lazım. Önce insanların düzelmesi lazım. Bakın önce insanların düzelmesi lazım.
Mazota zam yapmaması lazım insanlara.
Tamam bak mesela Avrupa'ya örnek veriyorsunuz ya.
Gaza
Avrupa'da insanlar nasıl yaşaması gerektiğini biliyor. Bizim Türkiye'de biz yaşamasını bilmiyoruz.
bilmiyor musun abla?
Bilmediğimiz için de ne yapıyoruz? Herkesi suçluyoruz. Yani bu Cumhurbaşkanı da suçluyoruz, bizden sorumluyu da suçluyoruz, herkesi suçluyoruz.
Oysa ki AK Parti'nin hiçbir suçu yok.
Ya ben parti olarak söylemiyorum.
Ülkeyi sen ablamız yönetiyor.
Parti olarak ben yani yönetiyorsun anlamında.
Abla ülkeyi sen mi yönetiyorsun?
Ben de yönetsem değişmez, sen de yönetsen değişmez.
Yasayı sen mi çıkartıyorsun? Niye değişmesin abla? Ben daha güzel yönetirim.
Biz önce kendimizi değiştirmeliyiz. Biz insanlar değiştiğimiz zaman
Ne zaman değişecek fikirler?
bak biz insanlar değişeceğimiz zaman emin olun ki her şey çok güzel olacak.
Şimdi zammı insanlar mı yapıyor abla?
Ya zammı insanlar yapıyor, evet, market yapıyor.
Efendim?
Market sahibi yapıyor.
Zammı siz mi yapıyorsunuz? Hükümet.
Cebini daha fazla dolduruyor.
Kim abla dolduruyor?
Marketçi az yapsın zammı. Ev sahibi gözünü toprak doyursun, doyurmuyor. 100 bin lira kira istiyor, 65 bin lira kira istiyor.
Marketçi kirayı ödüyor ama. Neden kira yüksek abla?
Neyin?
Neden kira yüksek abla sence?
Marketin mi?
Evet.
Marketin kirası mı var ki? Bir bakalım kirası var mı? Belki kendi büyük marketlerden bahsediyorum ben. Ben bu zincirlerden bahsediyorum.
Büyük marketin kirası yok mu?
Zenginlerden bahsediyorum.
Onlar da kiralık tutuyor.
Onlara koymaz, boş ver. Sen küçük esnaftan bahsediyorsun.
Kime koyuyor peki abla o?
<laughs> İşte küçük esnafa, küçük esnaflara.
Kime koyuyor kurban olayım? Küçük esnaf neden bu halde peki? Küçük esnaf neden kendi kendine zam yapıyor?
İşte bilmiyorum. Yani şimdi
Niye başında hükümet yok mu? Denetleyecek kimse yok mu?
ya daha nasıl denetlesinler işte? Daha nasıl denetlesinler? Anlatamıyorum herhalde. Bakın daha nasıl denetleyebilir?
Bir anlayabilsem seni zaten abla ülke düzelecek işte. Anlayamıyorum seni.
Ben anlayamıyor musun?
Anlayamıyorum seni abla.
O yüzden bilmiyorum. Ya ben de ki anlamıyorum da.
ÖTV'ye kim zam yapıyor abla? KDV'ye kim zam yapıyor? Sen mi yapıyorsun abla? Halk mı yapıyor?
Ya halk yapmıyor ama yani her şey bir yer zincirleme ya.
Tamam, kim yapıyor?
Bence zincirleme, zincirleme.
Faizi kim yükseltti abla?
Faiz tabii ki şu an korkunç.
Tamam, kim yükseltti? Ben mi sen mi? Bak ben evde televizyon izliyordum.
Ya
Ben ellemedim hiçbir şey.
benim senin yapacağım işler değil zaten. Bizden sorumlu insanlar var.
Kim abla bu sorumlu kim?
Bak bir sürü milletvekili seçiyoruz ya boş insan. Bak boş boş bir sürü milletvekili. O kadar milletvekiline gerek var mı?
Niye seçiyorsun abla?
O kadar insanın maaş almasına gerek var mı? Niye bizde her şey çok? Yani burada bir şeyi şimdi tartışırsak, sabaha kadar tartışsak, yok şu an vermiyorum.
Ne kadar kira veriyor mu abla? Oradan çıktığın zaman kira vereceğim mi?
Ama oğlum kiracı.
Ne kadar ödüyor oğlun?
Oğlum şu an ne bileyim ne kadar ödüyor. <laughs>
Nasıl bir Türkiye bırakacağız bu şartlar altında?
Valla Türkiye yani gençler açısından çok kaygılıyım. Gerçekten benim de iki tane kızım var. Ya ben onlar açısından çok kaygılıyım gerçekten. Nasıl bir Türkiye, nasıl bir gelecek bizi bekliyor bilemiyorum. Çünkü sabaha neye uyanacağımızı bilemiyoruz. Yani gündem o kadar hızlı değişiyor ki bir taraftan yangınlar, bir taraftan tutuklanmalar, bir taraftan yani çok vicdanımızı sızlatan olaylar. Ya ben çok etkileniyorum şahsen. Ben ülkenin tek ekonomisi değil, bakın ekonomi bir şekilde düzelir bir ülkede. Yani ben o kanıdayım. Hani bu ekonomi düzelir. Bugün bozuktur, yarın yönetim değişir, bir şeyler düzelebilir. Ama ülkemizin temel değerlerini kaybediyoruz biz. Biz ülkemizin güzelliklerini kaybediyoruz. Bakın bunlar düzelemez. Ya düşünün ki ben geçen gün sosyal medyada bayanın biri yani kurucumuz Ulu Önder Atatürk'e nasıl bir hakaret ediyor ve buna birçok kişi de diyor ki iyi oldu, güzel yaptı. İnanın ben atama var ya bir yerde kızıyorum. Neden biliyor musunuz? Keşke diyorum, keşke diyorum şu savaşı erken yapmayıp İngilizlerin işgaline izin verseydi. İngilizler şu halka bir o zulmü yapsaydılar. Onlar da bunu yaşasaydı. O çirkinliklerin hepsini yaşamış olsaydılar. Bugün Atatürk'e dil uzatanın gerçekten o dili kopardı o zaman. Ne bu zihniyetler türerdi, ne bu Osmancılık oyunu oynayan zihniyetler türedi. Ya Osmanlı da bizim, hepsi bizim, hem bunlar bizim tarihlerimiz. Biz bunları inkar etmiyoruz. Zaten yani biz ülke olarak bir sürü darbeler yaşamışız zaten. Ama bu darbe değil, bu başka bir şey yani şu an yaşadığımız. Gerçekten ben ülkem adıma çok kaygılıyım. Çok korkunç uyanıyorum. Yani her sabah uyandığımda inanır mısınız? Acaba bugün ne oldu diyorum.
Ya örneğin Murat Çalık, yani adamı resmen ölüme sürüklüyorlar ya. Ya bunun hangi vicdanı, ya azıcık vicdan sahibi olan bir insan bunu nasıl kabul eder? Bakın siyasi görüşü ne olursa olsun biz hepimiz kardeşiz. Ben örneğin CHP'yi destekliyorum, arkadaş çocuklar AKP'lidir, ne bileyim diğer tarafta DSP'lidir. Bunlar önemli değil. Benim korkum, benim endişem gerçekten ülkemizin değerleri bitti. Bakın ahlaki bir çöküntü içerisindeyiz biz çok ciddi bir boyutta. Yani ahlak çöktü bu ülkede. Bakın bir ülkenin toplumunda ahlak çökmüşse bir şeyleri düzeltmek çok zordur. Bizim ahlaki değerlerimiz çöktü. Biz eskiden böyle değildik. Biz kolu komşu kapımızı açık bırakıp sen Lazsın, sen Alevisin, sen Kürtsün bilmem ne. Biz böyle bir ayrımcılık hiç görmedik, yapmadık. Benim ailem yapmadı. Ben çevremde de bunu görmedim. Benim mahallemde Karadenizli de vardı, Kürt de vardı, Alevi de vardı. Biz onlarla büyüdük ama biz hiçbir zaman komşularımızı öteleştirmedik. Sen şusun, sen busun. Sormazdık bile nerelisin diye. Önemli değil ki. Bizim için onun insani değerleri önemli. Toplumsal değerleri önemli. Ama şimdi bakıyorum, yani ben de mesela böyle merak edip gençlerle konuşurum, çocuklarla konuşurum. Fikirleri nedir, nasıl yaşıyorlar, gelecekle ilgili düşünceleri nedir? Hani acaba bir tek ben mi kaygılanıyorum, ben mi korkuyorum, ben mi endişe duyuyorum? Benim korkum gerçekten kendimden ziyade çocuklarımız, gençlerimiz. Bak biz öyle böyle yaşadık, güzel bir dönem yaşadık bence. Bizim çocukluğumuzun dönemi çok güzeldi. Biz okula giderken arkadaşlarımızla istediğimiz yerde oturup yemeğimizi yiyorduk. İstediğimiz konu hakkında oturup rahatlıkla sohbet edebiliyorduk. Kimsenin bir korkusu yoktu. Acaba beni götürürler mi, tutuklarlar mı? Diğeri gelip bana tepki verir mi? Biz hiç öyle korkular yaşamadık yani. Ne okul zamanımızda ne iş hayatımızda hiçbir zaman yaşamadık. Biz çok mutlu bir ulusken biz şu an cidden çok büyük bir tehlike içerisinde ülkem. Ya ben ülkem adına çok üzgünüm gerçekten. Ormanlarımız talan edildi, fabrikalarımız talan edildi. Bütün kurumsal yerlerimiz satıldı. Biz bütün ya limanlarımız satılıyor. Yani artık satılmadık yer kalmadı ki. Ya insanlar halen eğer mutluysa ben takdir ediyorum, bravo diyorum o mutlu yaşayan insanlara ülkenin şu durumunda. Ya ben mutlu olamıyorum. Bakın benim ekonomi olarak durumum iyi. Çok şükür ben istediğimi alıyorum, yiyorum, içiyorum. Ama ben bir tek benim mutlu olmamla yetmez ki bu şey. Benim çevremdeki insanların da mutlu olmasını istiyorum. Benim çocuğumu inanırım ben okula yolladığımda ilkokulda ben çocuğuma sucuklu tost koymadım. Bir arkadaşın canı ister belki o sucuk alıp koyamıyordur annesi diye. Ben muzu doğrayıp koydum çocuğun beslenmesine, tutup yemesin, ısırmasın. Başka bir çocuğun canı ister, yiyemez, alamaz diye. Ya ablacığım Ülkemizin toplumunda gerçekten toplumsal değerlerimiz tükenmiş. Herkes diyor ki bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Aman bana ne? Bakın ben partizancı değilim. Beni hiç ilgilendirmez. Bugün AKP gider, yarın başka bir şey biri gelir, o da yönetemez, onu da yollamak isterim. Yani kimse benim babamın oğlu değil örneğin yani. Ben onu da beğenmezsem onu da değiştiririm. Oy verdiğim kişiyi baktım ki ha, yönetemiyor. O da yanlış yollarda. O da ülkemin geleceği için güzel bir şey yapmıyorsa o da gitsin diye oy kullanırım. Yani bu futbol takımı değil ki ben gideyim Beşiktaşlıymışım gibi yanlış da yapsa doğru da yapsa arkasında sürükleneyim bir insanın. Umarım her şey güzel olur. Size de kolay
İnşallah, teşekkür ederim.